Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm abonelerim, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, 2 günlük bir ara verdik arkadaşlarım işlerimden dolayı, ancak yine akşam bu hafta sonu saat 8 olmasa bile yine evlerinize misafir olmaya gayret ettik. Evet, bu kapanış önemli bir kapanıştı. Hem haftalık kapanış hem aylık kapanış. Çünkü bunlar gerçekten son derece kritik kapanışlar oluyor. Ancak ben borsada haftalık ve aylık bazda fena olmayan iyi bir kapanış yaptığımızı düşünüyoruz. Bugün biraz fazla grafiklere bakacağız. Bakacağımız grafikler ne olacak arkadaşlar? VIX olacak, 10 yıllık tahvil faizleri olacak, S&P olacak, Borsa İstanbul olacak ve Borsa İstanbul'un dolar bazlı grafiğini inceleyeceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar, bazı arkadaşlar tahvil faizleri nedir, tahvil faizlerini anlamak istemiyorlar veya çok böyle onlara değişik bir şey geliyor. Şimdi öncelikle tahvil faizleri indi, çıktı, yükseldi, kaldı diyebilmek için arkadaşlar tahvil faizlerinin bizim borsalar ve piyasalar üzerinde işleyiş mekanizmasını öğrenmemiz lazım. Yani kafamıza biz bu tahvil faizleri indi mi iyi oluyor, çıktı mı iyi oluyor, çıktı mı ne oluyor, indi mi ne oluyor? Bunu kafamıza yer edersek, yani evet birçok üstad var sosyal medyada, birçok veya Twitter'da tahvil faizleri şuraya gitti, tahvil faizleri buraya gitti, şuradan indi, buna gitti. İyi de bu bizim için ne işimize yarıyor? Yani biz borsa yatırımcısıyız, hisse yatırımcısıyız. Biz bunu nerede kullanıyoruz? Tahvil faizinin yükselmesi veya aşağı inmesi mekanizma içerisinde nasıl şey yapıyor, işliyor? Şimdi arkadaşlar bunu öğrenmemiz lazım. Yoksa tahvil faizi indi çıktı. Ben gittim Aselsan aldım. Amerikan 2 yıllıkları, 5 yıllıkları, 10 yıllıkları, Türkiye'nin 5 yıllıkları, 10 yıllıkları, 20 yıllıkları şişe aldım. İniyor çıkıyor. İşte bunu şöyle anlamamız lazım arkadaşlar. Şimdi birçok insan der ki tahvil faizlerine giden para dumb money. Yani dumb money aptal para. Yani gidecek yönü bulamayan para filan denir. Halbuki aslında o şekilde değildir arkadaşlar. Tahvil faizlerine siz ne kadar aptal para derseniz deyin. Yani borsaya, evet borsaya yana akıllı para geliyor da tahvil faizlerine aptal para mı gidiyor? Yani o zaman ne olur? Akıllı para borsaya gidiyorsa o zaman tahvil faizleri borsayı takip etmesi lazım değil mi? Hayır. Borsa yatırımcıları tahvil faizlerini takip eder. Yani çünkü neden? Çünkü piyasayı yapan, piyasanın o yolunu, piyasa yapıcılarının toplandığı yer tahvil faizleridir. Ve tahvil faizleri piyasanın gidişatı ve yönü üzerinde bize bilgi verir. O yüzden borsa, çünkü borsa kaypak bir zemindir. Borsa bazen irrealitenin, irrasyonelitenin gerçekleştiği yerlerdir. Ama tahvil faizlerinde öyle olmaz. Tahvil faizlerinde genel konjüktür, genel ekonomik konjüktür nereye gidiyorsa onu yatırımcı bilir. İstediğiniz kadar aptal para deyin ve yatırımcı onu satın alır. Onu satın aldığından dolayı önümüzdeki 2 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık konjüktür ona göre şekillenir. Ve menkul kıymetler, borsa, diğer faizler, diğer kıymetli metaller de her şey bu tahvil faizlerini takip ederek onu peşine sürükler. Şimdi burada kim dumb money? Hangisi aptal para? Aptal para değil. Belki pasif para diyebilirsiniz. Pasif para diyebilirsiniz. Ancak gerçekten büyük balinalar, büyük fonların birçoğu ne derseniz deyin tahvilleri ciddiye alırlar. Tahvilleri kimler çıkarır? Tahvilleri kamu çıkarttığı gibi özel sektör de çıkarır arkadaşlar. Özel sektör tahvilleri de olur. Kamunun çıkarttığı, mesela Fed'in çıkarttığı tahviller de vardır. Merkez Bankası'nın çıkarttığı tahvil faizleri de vardır. Bunlar nedir? 2 yıllık, 2 yıllık ki kısa vadeli olarak düşünebilir. 5 yıllık orta vade, 10 yıllık uzun vade olarak düşünülür. Peki şimdi tahvil faizleri iniyor, tahvil faizleri çıkıyor diyoruz. Neyi düşünüyoruz biz? Biz şunu düşünüyoruz arkadaşlar. Yani tahvil faizleri yükseliyorsa yatırımcı, para babaları şunu düşünüyor. Ben bu faizden bu tahvili almam diyor. Bakın bu diyor ki mesela Amerika tahvil faizi çıkartıyor. Diyor ki 2 yıllık 1.70'ten alır mısın? Ben almam diyorum. Öbürü almam diyor. Öbürü almam diyor. Bu sefer Fed ne yapıyor arkadaşlar? Fed müşteri bulamayınca, tahvil faizine alıcı bulamayınca 1.70 olan tahvil faizini 1.80'e çıkarıyor. Alıyor musun diyor. Hayır almıyorum diyor. Yatırımcılar almıyor. Bu sefer 1.80 olan 1.90'a çıkıyor. Talep görmediği yerde tahvil faizi yukarı doğru çıkar. Peki niye yatırımcı bu tahvil faizini ben almıyorum der? Niye geride durur? Çünkü yatırımcı ileride faizlerin ona sunulan faiz oranından daha fazla olacağını düşündüğünden dolayı. Yani şunu düşün, eğer 2 yıllık tahvil faizine çıkmışsa yatırımcı ve Fed bunu 1.50'den size teklif ediyorsa ve siz almıyorsanız siz diyorsunuz ki 2 yıl sonra bu daha yüksek olacak. İşte ne oluyor? Piyasa bu düşünceyle, yani fonların belirlemiş olduğu 2 yıl ve 5 yıl ve 10 yıllık vadelerle piyasa yapılır. Şimdi eğer tahvil faizleri yükseliyorsa biz ne düşünürüz yatırımcı olarak, borsa yatırımcısı olarak? Arkadaşlar işler biraz kötüye gidiyor. Niye? Çünkü tahvil faizleri yükseliyor. Çünkü niye? Para babaları, büyük para yatırımcıları veya piyasa yapıcılar ileride faizlerin yükseleceğini düşünüyor düşünürüz. Çünkü neden? Faiz nedir? Faiz borsanın ve emtianın, altının ve değerli metallerin düşmanıdır. Düşmanıdır. Tahvil faizleri yükseldikçe bunların düşmanıdır. Yani kötü bir şeydir. Eğer tahvil faizleri düşüyorsa o zaman gevşek para politikası uygulanacak. Faizler düşecek. Faizlerde bir rahatlama var veya faizler yükselmeyecek. Tahvil faizi düşüyor ve bir gevşeme olur. O zaman ne olur? Değerli metaller, menkul kıymetler veya borsalar yukarıya doğru gider. İşte o yüzden işin özü, işin temeli budur. Birçok üstad anlatır. Tahvil faizi 2'ye gitti, 1.80'e indi. Bir de en iyi de niye? Niye 2.80? Ya 2'ye gitse ne olur? 1.80 ben tahvil faizi mi alıyorum? Hayır, ben gidiyorum şişe alıyorum. İşte bunun temel mantığı budur arkadaşlar. Şimdi lafı çok fazla uzatmadan değerli arkadaşlar, çünkü konuşacak çok konu var, zaman da ilerliyor. Hemen bir grafiklerimize bakalım, VIX'e MIX'e, ondan sonra dönüp tekrar videomuza devam edelim.
Arkadaşlar bu VIX korku endeksiydi. Ben sizlere ne demiştim? O zaman şuralarda filandık. Bunun 22'lere filan inmesi gerekiyor diyordum. Şuralara filan borsalarda rally olabilmesi için. Bırakın 22'lere gelmesini. Hatta şuraları filan ben size diyorum. 23-24'lere diyordum. Bayağı ciddi olarak indi ve şuradan ciddi bir şekilde VIX korku endeksinde bir şelale moduna bir düşüşle nerelere gelmiş arkadaşlar? Hatta 18'lere falan gelmişiz. Hatta bu kadar VIX'te uluslararası piyasalarda özellikle Rusya-Ukrayna krizinin böyle bir biraz daha olsa bile durulmasından sonra buraya kadar geliyorsa ben işin açıkçası Borsa İstanbul'da daha da kuvvetli ve Amerikan endeksinde daha da kuvvetli bir rally beklerdim ama rally başladı diyebiliriz ki ama belki VIX'in tam olarak satın almadığını düşünüyorum. Yani şu an Amerikan borsaları ve Borsa İstanbul sanki VIX'in şu noktalarındaymış gibi geliyor ve şunun devamını muhakkak ilerleyen vadede alacaktır. Çünkü VIX'te çok güzel bir geri çekilme oldu. Şimdi 10 yıllık tahvil faizlerine bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri nasıl yükseliyor? Şuradan itibaren yükseliyor. Gördüğünüz gibi bakın. Şuradan itibaren bak şu nedir? Bu Fibonacci %61.80 geri çekilmesinden buradan destek almış. Hatta biraz iğne atmış ve yukarıya doğru kırmış. Şimdi şurada 2.08'de belki dirençle karşılaşır demişiz. Ancak 2.08'de dirençle karşılaşmamış. Ve burada ne yapmış? Burada bunu kırmış ve bunu destek olarak yapmış ve destek olarak bunun üzerine yükselmiş. Ve gelmiş ne yapmış burada tekrar 2 virgül arkadaşlar şurada 2,55'te dirençle karşılaşmış. 2,55 ve aşağıya doğru gelmiş. Şimdi ben burada dirençle karşılaşan tahvil faizim buradan aşağıya doğru inerek yeniden 2.08'ler yani şu an 2.38 arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 2.55'i görüyorum. Yani tahvil faizlerinin aşağıya doğru ineceğini düşünüyorum. 2.08'lere doğru düşünüyorum. Tahvil faizleri inerse de ne olur? Hani istediğiniz kadar dumb money deyin bilmem ne deyin. Asıl para babaları büyük fonlar tahvillere giriyorlar. 2.08'e düşüyorsa piyasa rahatlıyor demektir. Faizler pek o kadar hızlı artmayacak demektir ve öyle ne olacak? Borsalara ve değerli metallere gün doğacaktır. Şimdi S&P'ye bakalım arkadaşlar. S&P'de de evet güzel bir yükseliş oldu. Şuradan itibaren şöyle baktığımızdan beri yani Şubat ayın son bir aydır gayet güzel bir yükseliş oldu. Ancak nereden döndü? Evet 4667'yi biz burada direnç olarak görüyorduk ama 4667'yi görmeden burada bir tepe yaptı ve bu tekrar aşağı indi. 4549'un altına indi. Yani çok iyi olmamış. Zaten şuralarda bakın bir dirençle karşılaşmışız. Şimdi S&P'de bir geri çekilme olacaktır. Belli. Nereye kadar gelecektir? Bakın. Şimdi şurası bir direnç olmuş artık 4550. Tamam Amerikan borsalarında rally var dedik ama rally olacak böyle sürekli ip gibi de sürekli yükselecek demek değildir. Bakın şurada 4466 var. 4666 civarına gelebilir ve buradan sonra tekrar yönünü yukarıya doğru çevireceğini düşünüyorum. Ha o zaman da Amerikan borsalarında devamını bekleyebilmek için şu 4500'ü aşıp aşmadığını gözlemlememiz lazım. Ancak arkadaşlar çok da fazla haksızlık etmemek lazım birbirimize. Yani şu şekilde baktığımız zaman şuradan baktığımızda şuraya kadar gayet de güzel bir hacimle yükseldiğini görüyoruz. Buradan Borsa İstanbul'a geldiğimizde arkadaşlar, Borsa İstanbul'da da gayet iyi bir yükselişin olduğunu görüyoruz. Şimdi Borsa İstanbul'da şurada bir direnç demişiz arkadaşlar 2261'de. Evet, 2261'e gelmiş mi? Hayır, gelmemiş. Şöyle baktığımızda 2255, 61 olmuş, 55 olmuş. Burada baktığımızda yine 55. Şurada bir 2005, 2255'te bir dirençle karşılaşmış gibi görünüyor. Yani buralardan bir ihtimal satışlar gelebilir. Şu 2261 direncini geçemiyorsa bir satışlar gelebilir. Aşağıda ne var arkadaşlar? 2173 var. Bir de aşağıdan gelen bizlerin şuradan gelen bir o pandemiden beri gelen bir trend var. O trende doğru da bir geri çekilmeler olabilir. Peki başka bir direnç görebilir mi? Şuradan kamaya baktığımızda arkadaşlar, yani önümüzdeki hafta içerisinde belki şöyle bir 2212'ler ilk etapta geriye çekilebilir gibi görünebilir ama buradan yeniden 2261'leri veya 2255'leri zorlayabileceğini düşünüyorum. Süper trende baktığımızda süper trendde de hala pozitif olduğumuzu görüyoruz arkadaşlar ki 4 saatlikte de. Ichimoku bulutuna baktığımızda Ichimoku bulutu aşağıda Fibonacci çizgisinin oralarda geçiyor. Çok aşağılarda kalmış. Yani bu hafta belki bir kar satışı olabilir. Çok fazla paniklememek lazım. Ben hala teknik indikatörlerin yeşil ve pozitif olduğunu düşünüyorum. Değerli arkadaşlar 11. dakikayı geçtik ancak ben sizlere bir şey söylemek istiyorum. Bazen bana şöyle geliyor. Selçuk Bey yabancı payı hakkında ne düşünüyorsunuz? Selçuk Bey yabancı payı hakkında ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar 2013 yılı Mayıs ayında Türkiye'deki yabancı payı %84'tü. %84'tü. Şu an yabancı payı %37. Birçok böyle rivayet var. Özellikle borsa guruları, üstadları tarafından filan. Yani işte yok oradan giriyor, buradan giriyor, şuradan giriyor, oradan çıkıyor, yabancı çıkmadı filan. Yabancı gitmedi, yabancı hala duruyor diye. Ya arkadaşlar şimdi tamam yabancı aracı kurumları da kullanabilir. Ancak görünen köy kılavuz istemez. Birinci kural. Borsada yabancı olmazsa borsa yükselmez arkadaşlar. Şimdi biz borsada TL bazında yükseldiğimizi sanıyoruz. Ya %55 enflasyon var. Yani bugün hangi hisseyi alırsanız alın seneye %55 ucuz almış oluyorsunuz. %55. Ya düşünebiliyor musunuz? Ya 10 liralık bir hisse aldığınız zaman seneye 5,5 lira ucuz almış oluyorsunuz. Yani bu aslında olduğu yerde sayıyorsunuz demektir. Yani %55 enflasyonun olduğu bir yerde TL bazında 2261'leri 2255'leri kontrol etmek. Ya gördünüz mü? Yabancı yok. Yabancı olmadan da 2261'e gidiyoruz demek gerçekten yanlış bir cümle. Çünkü gerçekten yabancı olmadan hiçbir yere gidemeyiz. Bugün bankalar yine 0.5 dolar. Endeksimiz gene 2255 olsa böyle 14.65 desek yani 1,5 dolar gene endeks. Yani endeksimiz o zaman yabancının geldiğinde 5 dolarlar 6 dolarlara giderdi. Yabancı fon gelirse, yabancı fon alınırsa Ya dolar geri çekilir, endeks yükselir, hem de böyle logaritmik bir şekilde bir anda böyle endekste neyi görürüz? 2,5 dolarları, 3 dolarları, 3,5 dolarları görürüz. Yani yabancı dolar getirecek, sizin endeksinizi yükseltecek. Ne oluyor? Logaritmik olarak hem dolar TL geri çekiliyor hem de TL bazında yukarıya gittiği zaman katmerli oluyor. Ama bu sefer ne oluyor? Yabancının olmadığı yerde dolar TL yukarı gidiyor, borsa yukarı gidiyor. Dolar TL yukarı gidiyor, borsa gidiyor. Dolar TL gidiyor yukarı, borsa gidiyor. Bu yabancı olmadığından kaynaklanıyor. Yani yabancı olmadan hiçbir şey olmaz. Hiçbir yere gidemeyiz. Şu an sağlıklı bir fiyat oluşumundan bahsedemeyiz. İçimizde esnaf olan arkadaşlar vardır. Hangimiz şu an sağlıklı bir fiyat belirleyebiliyoruz? Ki pazartesi günü sanırım enflasyon verisi gelecek. Mart enflasyonu gelecek. %65'ler %70'ler konuşuluyor. Yani daha enflasyonda tepe noktasını bulamamış bir ekonomide fiyat belirlemek çok güç. Siz dükkanınızda fiyat belirleyemezken koskoca şirketlerin borsada fiyatları nasıl belirlenebilir? Belirlenemez. Bu da ne oluyor? Bu aslında biz kazandığımızı sanıyoruz. Bir borsa rallisi kazanmıyoruz. Aslında kendimizi hedge ediyoruz. Yani hedge etmekle kendi canını kurtarıyorsun. Kendini kurtarıyorsun demektir. Yani bu gerçek anlamda bir iki, yani evet Borsa İstanbul 83 binden 2022 Mart pandemi sürecinden 2200 puana geldik ama dolar bazında nereden nereye geldik? Önemli olan ona bakmak lazım. Gerçekten siz bana üstad deyin, ister hoca deyin, isterseniz Selçuk Bey deyin, isterseniz arkadaş deyin. Hiç önemli değil. Gerçekler balçıkla sıvanmaz. Gerçekleri şimdi grafikte göstereceğim size. Arkadaşlar bu Borsa İstanbul'un dolar bazlı grafiğidir arkadaşlar. Bakın şurada 2013 Mayıs ayı işte. 2013 Mayıs ayında Borsa İstanbul 5.2 dolar olmuş. Yani bugünkü standartlara göre nedir biliyor musunuz arkadaşlar? 14.66 olsa çarpı 5.2 yani 7623 puanmış. Yani bugün yani şu noktaya çift tepe olabilmemiz için bizim borsanın şu an 7623 puana gelmemiz lazım. Peki nereye geldik biz? Biz 2255 puana geldik. Şimdi çok basit olarak şuradan şöyle bir analiz yaptınız. Hani diyoruz ya, ya işte ben belki Ocak ayına doğru bir şey bekliyorum, satış bekleyebiliyorum falan diye. Şimdi şuradan şöyle bir trend alalım. Bakın şuradan şöyle bir şey alalım. Şuradan da şöyle bir yukarıya doğru şey yapayım. Şunu da kırmızı yapayım sizler için. Dolar bazlı. Yani TL bazlı bakmak bence her zaman için yanlış yapacaktır. Yani yabancının gelmediği bir borsada, yabancının olmadığı bir borsada ben şöyle Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım gibi şuralara doğru borsa gelebilir. Bakın nereye geliyor? 2.2 dolarlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? 2.2 dolarlar. Şimdi buraya gelen, yani şuradan şöyle, şuradan şu noktaya geldiğiniz zaman şunu da sağ tarafını kısayım arkadaşlar. Bugün video varsın biraz uzun olsun. Önemli değil. Hafta sonu Ramazan gerçi de iftardan sonra rahat rahat izleriz arkadaşlar. Şunu da şöyle kapatayım. Şimdi buraya geldikten sonra şimdi eğer bizim not artışımız olmazsa, kredi derecelenme kuruluşları puan vermezse, yabancı gelmezse bunun buradan kıracağını ben sanmıyorum. Şurası nedir arkadaşlar? İşte 2022'nin Kasım'ı. 2022'nin Kasım'ı, evet, şuradan da ne olur? Buraya değdikten sonra şu şekilde, yani 3. çeyrekten sonra şu şekilde şöyle bir satışlar falan gelebilir. Ne olur? Yeniden 1.8 dolarlara doğru gelebiliriz. Tabii bu çok makro bir bakış açısı arkadaşlar. Şimdi tabii şu grafiğe baktığınızda diyorsunuz ki ya Selçuk Bey bu burada bile satılmaz diyorsunuz. Niye satılır? Ya arkadaş şuradan bir yatay destek alırsın. Şuradan bak gördünüz mü? Ta şurada yatay desteği gördünüz mü? Buraya kadar bile, şurayı kırarsa buraya kadar bile gelebilir. Peki şurada yani Kasım 2022'de, yani sonbaharda bu Eylül, Ekim, Kasım gibi durumlarda şuraya gelirsek ne oluyoruz? Biz 2.3 dolar oluyoruz. Doların sabit kaldığını düşünürsek arkadaşlar 14.66'dan 2.3 dolar dediğimizde 3370 puan işte. Yani dolar sabit kalırsa 3300 puanlarda bu dirençle şurayı biraz daha büyüteyim. İşte bizim asıl yıl sonunda hedefimiz 3000 dediğimiz yer burası. 3000 civarından sonra şöyle bir geriye tekrar satış gelme ihtimalidir. Grafiği gördük arkadaşlar. Şimdi neredeyiz? Dolar bazlı baktığımızda evet 5 küsür dolarlardan ta 1,5 dolarlara kadar gelmiş. İşte bu yabancının olmadığı yerdir. Yabancı olduğu zaman bu grafikler ve bu dirençler şakır şakır kırılır. Yani biz yabancının olmadığı bir yerde kendi kendimize oyalanıyoruz demektir. Enflasyon karşısında kendisini kurtaran bir piyasa var demektir. Çok basit bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Daha anlaşılır olmak için. Mesela Burdur kenti mesela Selçukluların ikinci başkentidir. Yani Beyşehir birinci başkentiydi. İkincisi Burdur'du. Burdur bir Osmanlı kentiydi. Yani çok eski bir kenttir Burdur. Mesela Burdur ikinci başkent olduğu zaman Afyon bir köy idi. Şimdi peki günümüz 2023 yılına geldiğimizde Burdur'la Afyon'u yan yana koyalım. Burdur'la Afyon arasında şu an dağlar kadar fark var. Yani Afyon, yani kongre otelleriyle, termalleriyle, yani yol kenarında işte kaymak, sucuk, pastırma, lokum filan bu olaylarla beraber gelenden geçenden 300 lira, 500 lira herkesten para alan bir şehir. Ben bile giderken özellikle İzmir'den, Bursa'dan, Antalya'dan, Ankara'ya, Ankara'dan bu şehirlere giderken gelirken herkes benzinini alır, yemeğini yer, kaymağını alır, tatlısını alır, lokumunu alır, sucuğunu alır ve öyle geçer. Yani hiç kimse bırakmıyorsa en kötü ihtimal Afyon'u dışarıdan, yani Bursalılar, İstanbullular, Balıkesirliler, Antalyalılar, Bodrumlular, Ankaralılar her geçişte Afyon'a 500 lira para bırakırlar. İşte Afyon'u Afyon yapan dışarıdan gelen paradır.
Ve Afyon o kadar doydu ki yolu aldı, kenara çıkarttı. Oysa Burdur'a herhangi bir para girmiyor. Burdur'da şehrin içinden geçen yolu kenara koydu. Kenara koyunca bir ciklet bile insanlar almıyor. O yüzden dışarıdan para gelmediği sürece bir şehir gelişemez arkadaşlar. Mümkün değil. Bugün Antalya'yı geliştiren, İstanbul'u geliştiren, Ankara'yı geliştiren, İzmir'i geliştiren dışarıdan gelen insanların getirmiş olduğu sermaye gücüdür. Borsa İstanbul'da aynen bunun gibidir değerli arkadaşlar. Dışarıdan para gelirse bir İstanbul olur, bir Ankara olur, bir Antalya olur. Ama dışarıdan para gelmezse maalesef bir Artvin olur, bir Burdur olur, bir Bayburt olur. Yani gelişmesi çok zor olur. Çünkü kendi parasıyla, kendi içindeki parasıyla mümkün değil. Tıpkı çok basit bir şekilde şehirlerin gelişmesi için bile dışarıdan sermayenin akması şarttır. Kendinize iyi bakın. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.